Piyasada an itibariyle önemli bir dirençte olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Dün akşam attığım ses kaydında da bahsettim. Buradaki bu aldığım işlemden çıkış yaptım. Bir miktar daha izlemeyi tercih edeceğim. Sebebi burada günlük periyotta takip ettiğimiz bu yükselen kanalın üst bandına çok yakın olmamız. 95-400 seviyesinin yukarı yönlü aşılması çok iyi. Buradan ya bir retest alıp yukarı yönlü devam eder ya da takip ettiğimiz bu yükselen kanalın alt bandını tekrar test etmeye gelebilir. İki ihtimal de var. Retest alıp kırılım için yukarı yeni bir hamle yapması tabii ki bizim istediğimiz şey. Şimdi burada takip ettiğimiz bir tobo formasyonu var. Bununla ilgili bir bozulma söz konusu değil. Sadece yükseliş sonrasında direnç alanından kar satışı almış durumdayız. Ve burada mumlara da baktığımızda özellikle saatlik periyotta satışın devam etme ihtimali karşımıza çıkmış durumda. Hatta burada bir obo formasyonu oluşturursa yeni bir satış sinyali olarak bu da karşımıza çıkar. Ama şu an için yine karımızı alıp nakitte beklemek en doğrusu olacaktır. Şimdi CME vadeliler tarafına bakalım hızlıca. Burada 4 saatlik periyotta gördüğünüz gibi açık bir gap var. Bu gap şu anda 94.000 civarında ve aşağıda kapatılmamış 88.000 seviyesinde başka bir gap'imiz var. Yukarıda 99.000 ve 113.000 seviyesinde gap var. Onu zaten her gün söylemeye devam ediyorum ve onlar takibimizde kalmaya devam edecek. Lakin şu an için en yakındaki gap, yani 94.000 95.000 aralığındaki bu gap'i takip etmek en doğrusu olacaktır. Bitcoin dominans tarafına bakalım. Şimdi bu arada bir süredir takip ettiğimiz ve birkaç yayındır bakmadığımız uzun vadeli grafiğimize de bir göz atalım. Gördüğünüz gibi haftalık periyotta takibimizde burada büyük bir oba ihtimali karşımızda ve bu obonun tamamlanması için 113.000 civarından sağ omzu da tamamlaması ve aşağı doğru yeni bir yönelimin söz konusu olması gerekiyor. Bunu takip edeceğiz. 113.000 seviyesinde çok yakın takip yapacağız. Çünkü muhtemelen piyasa 113.000 seviyesindeyken her gün analizini yaptığımız bu USDT dominans tarafında takip ettiğimiz bu kırmızı kutunun diplerine gelmiş olacağız. İşte böyle bir durumda buradaki bu uzun vadeli düşüş trendinin kırılımı sonrasında retest'e geldiğini söyleyebileceğimiz bir durum karşımıza çıkmış olacak. Buraya zaten birazdan daha detaylı bakacağız. Şimdi Bitcoin tarafına baktığımızda buradaki bu yükseliş ihtimali hala karşımızda duruyor ve Bitcoin'deki bu yükseliş sırasında altcoin'lerde çok güzel hareketler de karşımıza çıkabilir. Şu anda baktığımız grafik haftalık periyotta ve günlüğe, hatta 4 saatliğe de indiğimiz zaman çok güzel ihtimaller karşımızda belirmiş oluyor. Ki günlük periyotta baktığımızda buradaki son kırmızı mumda da alıcı olması bizim için çok pozitif olacaktır. Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi CME vadelilerle ilgili zaten dikkat etmemiz gereken ekstra bir şey yok. Gap'lerin hepsini söyledim. 113.000 seviyesindeki gap buradan geçiyor. Yani uzun vadeli grafikte bahsettiğim dönüş noktaları muhtemeldir ki bu gap kapatıldıktan sonra karşımıza çıkacak. Bu arada burada sağ omuz hiç tamamlanmayabilir. Çünkü globalde çok fazla insan bu formasyonun belirdiğini söyledi. Eğer çok fazla insan bu büyük formasyonu takip ediyorsa buradan yeni bir düşüş dalgası başlatmazlar. Yeni bir zirve için tekrar yükselişlerle karşı karşıya kalabiliriz. Yani 110.000 113.000 civarında yepyeni değerlendirmeler yapmak durumundayız. Bitcoin dominans tarafına bakalım. Şimdi burada günlük tarafta öncelikle bu şekilde büyük bir fincan kulp formasyon oluşumu karşımızda. Bunu da belirtmiş olayım. Ve daha da yakından baktığımızda önceden takip ettiğimiz bu küçük ters çanak Artık geçerliliğini yitirmiş durumda ve burada takip ettiğimiz bu fincan kulp formasyonunun hedefine geldiğini görüyoruz. Bu düşüş trendiyle artık işimiz kalmamış durumda. Burada gördüğünüz ilk 2-3 mumla birlikte Bitcoin'in yükselişiyle yükselen bir dominans vardı. Lakin bu son mumda Bitcoin düşüşüyle birlikte altcoin'lerde bir miktar daha zayıflama olduğunu görüyoruz. Birazcık daha takip edeceğiz. Direnç alanına yaklaştı. 60.07 seviyesi çok önemli bir direnç ve hem destek hem direnç olarak istikrarla çalışmaya devam ediyor. USDT dominans tarafına bakalım. Burada güzel bir geri çekilmeyle karşılaştık lakin şu anda bir miktar yükseliş olması normal olacaktır. Bitcoin'in dirençli olmasına ve bir kar satışına bağlı olarak burada da bir yükseliş karşımıza çıkabilir. Bu arada USDT dominanstaki hareketler kripto piyasasının yansıması. Yani USDT dominansta özel bir hareket olmasıyla birlikte kripto piyasasında bir hareket olmuyor. Kripto piyasasındaki hareketler sebebiyle USDT tarafına geçiş yapıldığı için burası yükseliyor. İlaveten altcoin'lerde de düşüşlerin olması dolara para geçişi anlamına gelir. Yani USDT dominans ve hatta stablecoin dominans tarafına para geçişi anlamına gelir. O sebeple burada yükselişler karşımıza çıkmış olur. Şimdi genel olarak bir değerlendirme yaptığımızda düşen kanalın şu anda orta bandı direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Buranın kırılması halinde başka bir dirençte yine karşı karşıya kalacağız. Burada dümdüz bir düşüş olmasını zaten bekleyemeyiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi zigzaglarla aşağı yönlü hareketler karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Yani buradan bir miktar yukarı yönlü hareket etmesi daha derin bir düşüşün kapısını bize açabilir. Bu yüzden iyice bunu takip etmemiz lazım. 6.09 seviyesinin direnç olarak karşımıza çıkacağını da bilmemiz gerekiyor. Ve 5.56 seviyesinin de güçlü bir destek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani piyasa bu alana gelse bile buranın güçlü bir destek alanı olduğunu bilmemiz gerekiyor. USDT dominans tarafındaki bu destekler kripto piyasasındaki dirençler olarak karşımıza çıkacaktır. Total grafiğine bakalım. Şimdi burada da bir fincan kulp formasyonu takip ediyorduk. Buranın kırılımı geldi ve şu anda retest'e geliyor. Lakin saatlik periyotta baktığımızda Bitcoin'deki oluşumun benzeri her zaman olduğu gibi karşımızda ve burada bir obo ihtimalini de karşımıza çıkarabilir. Çünkü gerçekten çok net şekilde görülebilir bir obo oluşumu karşımıza çıkmış oluyor burada. Bu şekilde sağ omuzu da yapmak için bir miktar burada oyalanırsa yeni küçük bir düşüş dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu piyasa için normal bir harekettir. Çok da panik yapılmasına gerek yok. Sadece önlemimizi alalım ve buna göre takip etmiş olalım. Takip etmek piyasada para kazanmak için en önemli şeylerden biri. Total 3 ve Others tarafına da baktığımızda zaten bunu dün Telegram'da ses kaydı olarak da attım. Şimdi burada bu geri çekilmenin devam etmesi halinde ve 213.000 seviyesinin aşağı yönlü kırılması halinde bu çift dip formasyonu çalışmış olur ve 196 seviyesine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu konuda önlem almamız gerekiyor. Yani bu ihtimalin kesinlikle karşımızda olması gerekiyor ki day traderlar muhtemelen burayı short işlemler için de kullanacaktır bu şekilde. Bunu da belirtmiş olayım. Ben çok fazla short alanlarını kullanmıyorum lakin buradaki bu uzun vadeli grafikte Haftalık periyotta takip ettiğimiz bu 113.000 seviyesindeki alanın sağ omuzun tepe bölgesi olduğuna kanaat getirir ve buradan geri çekilmelerin başladığını görürsem işte o zaman artık kripto piyasasında long işlemler değil short işlemler kovalamaya başlarım kendi adıma. Zaten bunu sizinle birlikte paylaşıyor olurum. Şimdi OTHERS grafiğinde durum bu şekilde. Dikkatli olmak faydalı olacaktır. Piyasanın geneli pozitif ama biz kısa vadeli işlemler yapıyoruz arkadaşlar. Yani swing trade yapıyoruz. Yaptığımız işlemler bazen bir gün sürüyor, bazen 2 günle 2 hafta arasında değiştiği oluyor ve hatta bazen 2 ay bile sürebiliyor. Ve şimdi Ethereum tarafına da baktığımızda mesela 2 ay süren işlemlerden birisi Ethereum'da. Kasım ortasından beri aldığım Ethereum'ları hala tutmaya devam ediyorum ve tutmaya da devam edeceğim. Çünkü Ethereum özellikle günlük periyotta mumlarda güzel görünüyor. Takip ettiğimiz bir üçgen formasyonu vardı. Bunun kırılımı yukarı yönlü geldi ve retest aldığını da varsayabiliriz ve burada bir fincan kup formasyonu karşımıza çıkmış durumdaydı. Bunun da kırılımı geldi. Şimdi 4 saatlik periyotta baktığımızda Bitcoin'deki geri çekilme ile birlikte burada da bir geri çekilme gözlemlememiz normal. Bu geri çekilme ihtimalini yakından takip etmeye devam edeceğim ve ek olarak da burada yukarı yönlü bu şekilde takip edeceğim. Başka bir işlem daha olacak. Şimdiden onu belirtmiş olayım. Yukarı yönlü ani bir hareket gelirse önce bir yakın takip yapacağım. Çünkü önümüzde bir sürü direnç var Ethereum'da. Bu kadar fazla direncin olması normal. Piyasada destekler ve dirençler bitmez. Biz sadece burada mumları takip etmek durumundayız. Kırılım sonrasında mumları iyice takip edip işleme giriş yapma konusunu dikkatlice değerlendireceğiz. Şimdi tabii ki sadece buraya bakamayız. Şu anda dünya karma karışık durumda. Özellikle İran tarafı ile ilgili ciddi bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Brent petrol ile ilgili ben alsatlarımı yapmaya devam ediyorum. Dün aşağı yönlü sert bir hareket oldu gördüğünüz gibi. Bu sert hareketten sonra ben tekrar burada küçük bir giriş yapmış durumdayım. Yukarı yönlü takibimi yapacağım. Tabii ki burada tek bir işlem yapmıyorum. Onu da belirteyim. Yani bir sürü işlem yapıyorum. Önemli hareketler olursa bu hareketleri kaçırmak istemiyorum açıkçası. Stop olması durumunda piyasayı biraz izlemeye alırım. Çünkü Amerika tarafı İran'a bir saldırı gerçekleştirirse sert bir yukarı yönlü hareket olur. Bu yukarı yönlü hareket 1-2 günde sürebilir, uzun da sürebilir. Ama İran'la ilgili yakından bakmamız gereken bazı haritalar var arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi Hürmüz Boğazı çok ciddi bir petrol trafiği içeriyor ve burada İran çok avantajlı konumda arkadaşlar. Bu alan yüksek tepelerden oluşuyor ve Hürmüz Boğazı'na tepelerden bakan bir İran var. Yani askeri avantaj çok ciddi şekilde orada ve İran ben yok oluyorsam herkes yok olsun deyip deniz içine mayın döşerse ya da buradaki gemilere bazı saldırılar yaparsa işte o zaman dünyadaki petrol trafiği tıkanmış olur ve burada gördüğünüz gibi Katar, Kuveyt ve Suudi Arabistan'ın neredeyse tüm petrolünün çıktığı alan Hürmüz Boğazı olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden dikkatli olmaya devam edeceğiz. Bu dünyadaki gemi trafiğinin canlı haritası ve Hürmüz Boğazı'nın çevresinin ne kadar yoğun olduğunu görüyorsunuz. Sadece bu da değil, uçaklara baktığımızda İran hava sahasının tamamen boşaldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da dünyadaki uçakların canlı haritası ve herkes İran'ın çevresinden dolaşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani Irak üstünden ve Türkiye üstünden dünyadaki tüm hava trafiği dönüyor. İran'ın üstünde sadece kendi uçakları var ve muhtemeldir ki bir sürü insan şu anda İran'dan çıkmaya çalışıyor.
Dikkatle takip etmeye devam edeceğiz. Ani bir haber akışı olursa muhtemelen bunu önce grafiklerde göreceğiz. Sonrasında haberleri düşmüş olacak. O yüzden grafikleri de yakından takip etmeye çalışacağız. Yani buradaki bu sert hareket büyük yatırımcıların bir manipülasyonu mu yoksa saldırıdan mı vazgeçildi ya da daha ucuzdan yeni pozisyonlar almak için yine büyük yatırımcılar tarafından mı yapıldı? Bunu anlamaya çalışıyorum şu anda. Lakin yakından takip etmek durumundayız. Şimdi altın tarafına bir bakalım. Burada ben hala işlemdeyim ama olur da bir geri çekilme olursa burada stop olmakta herhangi bir tereddüdüm olmaz. Bu şekilde açık bir gap var. Bu gap takibimizde olsun ve aşağıda başka bir açık gap daha var. Bunu da bu şekilde gözümüzün önünde tutalım. Altınla ilgili analizde herhangi bir değişim söz konusu değil. Yukarı yönlü hareketi takip etmeye devam edeceğim. 4107 seviyesi hedeflediğim nokta çünkü formasyon hedefi burayı gösteriyor. Dün attığım videodaki analizde herhangi bir değişim söz konusu değil. Ve gümüş tarafına da baktığımızda yine burada da dün bahsettiğim gibi işlemdeyim ve yukarı yönlü takibimi yapacağım. Gümüşte de eğer stop olursam bir süre izlemeyi düşünüyorum. Takip etmeye devam edeceğiz. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.